Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir kahve falıyla daha karşınızdayım. Her zamanki gibi sizlerin niyetine içtim bu fincanı, sizlerin niyetine kapattım ve sizler için yorumlamaya başlayacağım. Fincanın yorumuna geçmeden önce kanala abone olmanızı, zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Ve bana ulaşmak isterseniz, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyerek hatırlatıyorum. Kolektifin ve bütünün hayrına şifa olması dileğiyle fincanımın yorumlarına geçiyorum arkadaşlar. Umarım güzel şeyler duyarız. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletiriz diyorum. Evet, ferah bir fincan aslında arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Sizler de görün ferahlığını. Sıkıntılar yarılanmış. Gitmek üzere. Arkadaşlar, eliniz dolu böyle. Yani elinizde poşetler, çantalar böyle ya da bir bavul da olabilir. Bir yere gidiyorsunuz. Yanınızda bir kişi var. Sizi koruyan, kollayan. Böyle aslan gibi çıkmış, yani güçlü bir insan. Bu kişinin gücüyle siz gerçekten bir yere gideceksiniz. Yani belki bu taşınma olabilir. Belki gitmek istediğiniz bir yer var. Oraya gideceksiniz. Ama bu kişinin gücüyle olacak bu. Hem maddi hem manevi. Ben en çok manevi destek vereceğini görüyorum sizlere. Gerçekten güçlü bir insan. İki kişi var. Sizden biraz uzun boylu, yani ben bu aklınızdaki kişi olduğunu düşünüyorum ya da hayatınızdaki kişi. Uzun boylu, esmer ve isminin içinde S harfi olan bir erkek. Arkadaşlar, karşı karşıya geleceksiniz bu kişiyle. Beşli bir vakitte. Beşli bir vakitte bu kişiyle bir görüşmeniz olacak. Bir konuşmanız olacak. 5 gün, 5 hafta, 5 ay arkadaşlar. Bu konuşmayla beraber siz bazı problemleri çözeceksiniz. Çünkü sizin gerçekten buna ihtiyacınız var. Konuşmaya ihtiyacınız var. Bazı sorunları konuşarak halledebileceksiniz. Bir çiçek açmış. Yani öyle güzel ki tam baharın gelmesiyle beraber, yani bu içinizde de açan bir çiçek olabilir. Gerçekten sorunlarınız, sıkıntılarınız böyle yarılanmış, gitmek üzere, an meselesi.
Uzaklardan size bir haber geliyor. Uzak bir yerden, yani belki şehir dışından, yurt dışından bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu haber çok da böyle sizi çok mutlu etmeyecek ama biraz olsun, biraz olsun içinizi rahat, rahat ettirecek bir haber. Hani öyle keyfinizi kaçıracak bir haber değil. Yani bir haberiniz var. O şekilde diyebilirim. Bir kadın görüyorum arkadaşlar. Bu kadın sizin hayatınızı mahvetmiş. Yani açık ve net bunu söyleyebilirim. Sizin hayatınızı mahveden bir kadın görüyorum. Esmer bir kadın. İsmin içinde E harfi olma olasılığı çok yüksek. Sizin hayatınıza burnunu sokmuş. Yani böyle her şeyinize karışıyor. Hayatınızı resmen mahvetmek üzere yani. Bu kişiden uzak durun arkadaşlar. Bu kişi size çok zarar veriyor. Hem hanenize zarar veriyor hem size veriyor. Bazı işlerinize böyle gerçekten ters oluyor. Yani bazı işlerinizde yapmak istediğiniz şeylere de karışıyor. Mesela bir yola giriyorsunuz, bir işe başlıyorsunuz. Orada sizin ayağınızı kaydıracak bir kadın. Bir kişiyle bir ağız kavgası yapabilirsiniz. Yani bir tartışma. Ben bir tartışma ağız ağza vermiş bir kişiyle tartışıyorsunuz arkadaşlar. Üçlü bir vakitte, ama bu üçlü vakitte bu tartışma sona erecek. Yani uzlaşacaksınız. Bu tartışmanın sebebini ben büyük ihtimalle parasal görüyorum. Parasal bir tartışma. Hane içerisinde biraz olsun huzur, biraz olsun mutluluk geliyor. Şöyle diyebilirim. Yani birli bir vakitte arkadaşlar hanenizde böyle bir neşe, bir huzur, bir mutluluk yaşayacaksınız. Bu kendi içinizi de ferahlatacak. Sizin bir arkadaşınızdan alacağınız bir haber var. Hane içerisinde bu haberle beraber hane içerisinde o mutluluğu yaşayacaksınız. Bu sizin gerçekten iyi bir dostunuz. Bu gerçekten iyi bir dostunuz. O kişiden alacaksınız bu haberi. Bunun dışında bakıyorum.
Hayatınızdaki kişinin şu sıralar size yalan söylediğini görüyorum. Bazı konularda yalan konuşmuş arkadaşlar. Belki de bilmediğiniz bazı şeyler var onun hakkında. Bunlara dikkat edin. Siz gerçekten çok güveniyorsunuz. Herkese güveniyorsunuz ve bunun sonunda yıkılan siz oluyorsunuz. Hayatınızdaki kişiye gerçekten biraz olsun dikkat edin. Yani yalanlarına kanmayın. 3 vade sonra arkadaşlar, 3 vade sonra sizden ben size şöyle söyleyeyim. 3 vadeye kadar alacağınız bir miktar para. Ben bunu para olarak görüyorum. Bu para size gerçekten çok iyi gelecek. Bu parayı aldıktan sonra ben görüyorum ki almak istediğiniz çok güzel bir şey var. Kendiniz için. Bunu sadece kendiniz için kullanacaksınız. Belki araba almak istiyorsunuzdur. Belki bir eşya, bir ihtiyacınız vardır. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu parayla beraber siz kendinizi mutlu edeceksiniz. İsminin içinde A ve İ harfi olan bir erkek. Ben bunu hayatınıza girmemiş olan, yani şu an hayatınızda olmamış olan biri olarak görüyorum. İlişkisi olmayanlar için yepyeni bir ilişki olabilir arkadaşlar. Yeni birisiyle tanışabilirsiniz. Öyle bir şekilde size gelecek ki böyle ay gibi doğuyor. Sizin için gerçekten güzel bir kısmet olarak görüyorum. Bu kişiyle tanıştıktan sonra siz de gerçekten, yani bu kişiyle tanıştıktan sonra sizde de değişimler olacak. Yani kendiniz o kadar size iyi gelecek ki şu sıralar zaten çok sıkılmışsınız. Çok bunalmışsınız. Arkadaşça başlayacak. Öyle söyleyebilirim canlar. Arkadaşça başlayacak bir ilişki ve daha sonrası bu ciddiye varacak. Evliliğe kadar gittiğini görüyorum. Kadersel bağ görüyorum arkadaşlar. Sanırım fincanda bunları gördüm. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. İsminin içinde E harfi olan bir erkekle arka arkayasınız arkadaşlar. Böyle siz ona sırtınızı dönmüşsünüz. O da size dönmüş.
Bir tartışma yaşamışsınız, bir küskünlüğünüz var ve bir türlü bunu atlatamıyorsunuz, bu sorunu halledemiyorsunuz ve bu sorunun temelinde üçüncü kişi var arkadaşlar. Ben bunu üçüncü kişi olarak görüyorum. Karşı tarafın hayatında bir üçüncü kişi var. Bu kişiden kurtulmadan sizin sorununuz gerçekten çözülecek gibi görünmüyor. Az önce fincanda da söylemiştim. Bazı küçük yalanlar söylüyor aklınızdaki kişi diye. Bu kişiye gerçekten dikkat edin. Yani hayatında belki başka biri ya da belki konuştuğu ufak tefek insanlar olabilir. Yani size yalan konuşabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Alacağınız iki haber var. Bir tanesini beşli bir vakitte alacaksınız. Bir tanesini ise biraz daha zamanı var. Biraz daha uzun bir vade görüyorum. Bu beşli vakitte alacağınız haber sizi mutlu edecek. Güzel bir haber. Ben bu iki haberi de ferah görüyorum. Yalnız bu beşli vakitteki haber daha mutlu, daha güzel bir haber olacak. Bir adağınız var arkadaşlar. Bir adak atamışsınız. Yani bu olursa şunu yapacağım, şu olursa bunu yapacağım, bunu yapacaksınız. Ve bunu yaptıktan sonra sizin iç huzurunuz, o gerçekten gönlünüzdeki o ferahlığı görebiliyorum. Gerçekten ferahlayacaksınız. Çevrenizde dost gibi görünen şeytanlar, kötü insanlar var arkadaşlar. Çok dikkat edin. Size dost gibi davranıyor ama arkanızdan kuyunuzu kazıyor. Yolunuza çelme takıyor. Ve bunlar çok uzakta değil. Emin olun sizin çevrenizde olan insanlar. Bunun dışında bir evlilik teklifi. Evet, bir yüzük görüyorum arkadaşlar. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Beşli bir vakit, 5 gün, 5 hafta, 5 ay ya da 5. ay olabilir. Ben bunu 5. ay olarak görüyorum. Bir evlilik teklifi, beklediğiniz bir haber varsa sevdiğinizden bir teklif alabilirsiniz. Ve çok güzel bir sürpriz bekliyor sizi. Umarım sizler için hayırlı olur. Umarım çok mutlu olursunuz bu teklifle beraber. Hayatınız gerçekten güzel, yani güzel günler sizi bekliyor. Sanırım gördüklerim bunlar. Son olarak, evet son olarak bir kalp görüyorum. Arkadaşlar, kalbiniz o kadar temiz ki, yani ne isteseniz aslında o sizin içinize doğuyor. Sizin hisleriniz çok kuvvetli. Hisleriniz kuvvetli insanlarsınız. Ve kalbinizin doğduğu şeyler olacak. Çok yakında o güzel şeylere sahip olacaksınız ve hayatınıza gerçekten güzel şeyler girecek. Az önce de söylemiştim. Yeni birisi de olabilir. Yeni bir aşk da olabilir.
Parasal sorunlarınızın da giderildiğini görmüştüm. Umarım her şey gönlünüzce olur diyorum. Ve fincanın bakımına son veriyorum arkadaşlar. Umarım keyifli bir açılım olmuştur sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın canlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.